Merhaba arkadaşlar, Ev Bitkilerim kanalına merhaba, evime ve kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugünkü video konumuz yapraktan ürettiğimiz, köklendirdiğimiz kalanşolarımızın e, saksıya dikimi ve takibi olacak. Şimdi gördüğünüz gibi benim şurada yapraktan köklendirdiğim kalanşolarım var. Kalanşo yapraklarım var. Şöyle bir tanesi, şöyle bir tanesi, şöyle bir tanesi, üç tane. Bunlar aşağı yukarı iki üç aydır, hatta dört ay bile olabilir. Süresini unuttum ama bayağı, yani iki aydan fazla bir süredir. Ee, şöyle suyun, e, toprağın, nemli toprağın içindeydiler. Bayağı bir geliştiler, büyüdüler. Artık bunları e, bir saksıya alıp orada gelişimlerini takip etmek istiyorum. Şimdi bildiğiniz gibi arkadaşlar, benim bu kalanşomda, şu da yapraktan ürettiğim bir kalanşo. Şöyle şuradaki gibi şu yapraktan bir tane dikmiştim. O gelişti, büyüdü ve böyle bu şekilde bir kalanşo oldu. Şu anda da bakın şurada bir tane yaprağı düşmüş. Onu da tekrardan köküne dikersek belki tutma ihtimali var. Şurada benim bir başka kalanşom var. Bu e, ana kalanşomdu. Bunu şeyden almıştım, Migros'tan almıştım. Bunda bir bit e, hastalığı oluştu. Bir de küflenme oldu. Şöyle yaprakların üzerinde e, çok kötü kokulu bir küflenme oldu. E, ve e, beyaz beyaz bitlenme gibi oldu. Böyle olunca da ben bütün kalanşoyu şöyle şu şekilde hepsini budadım. Budadıktan sonra da sadece kök ağaç kısımları kalmıştı. Güzelce onu aralıklı suladım. Şu anda kalanşom yeni ve güzel, temiz ve taze yapraklarını açtı. Yani kalanşolarınızda bir hastalık oluştuğunda arkadaşlar, kesinlikle onun kurtarmanın en etkili yolu bütün dal ve yapraklarını keserek ana gövdeyi tekrardan güzel bir şekilde büyümesini ve yetişmesini sağlamak. Çünkü kalanşoların arasında ve yaprak aralarına un biti, sonra pamukcuk, küflenme ve buna bağlı birçok böcek ve sineklere bağlı hastalıklar çabuk gelişip üremekte ve kalanşoların sağlığını bozmakta. Ayrıca size şunu da göstereyim. Bu benim yapraktan ürettiğim başka bir şu kalanşom. Bunun videosu da zaten kanalda var. Bunu takip eden arkadaşlar çok iyi biliyor. Ben bunu sadece kalanşo yapraklarını dikerek bir saksıya oradan ürettim. Daha sonra yaşlı ve hasta kalanşo yaprakları kendi köklerinden böyle filizler, filizler, filizler çıkardı şuradaki gibi. Ve onlar artık işlevini tamamlayınca onları buradan çıkardım ve bu şekilde çok harika bir şekilde yeni bir kalanşom oldu yapraktan.
Şimdi bu e, kalanşomuza ekim yapacağız bu yapraklarımızı. Öncelikle bu dikim yapacağımız toprağı güzel bir şekilde dikime hazırlamamız gerekiyor. Toprağımızda ne var? Toprağımızda ponza taşı var, kil taşı var, perlit var, solucan gübresi var ve bir bitkinin ihtiyacı olan birçok besin ve gıda toprağımızda var. Şimdi bu hazır saksımıza şu kalanşolarımızın dikimini yapacağız. Yapraktan üreteceğiz ve onlar daha sonra bir kök e, yapraktan bu şekilde büyüyüp geliştiğinde, buradaki kalanşoda olduğu gibi büyüyüp geliştiğinde onları tek tek ayrı saksılara da alabiliriz. Ya da bu saksı da değil de daha büyük bir saksıda toplu olarak hepsini dikerek orada da muhafazasını ya da büyüme gelişmesini takip edebiliriz. Şimdi kalanşolarımız için toprağımızı güzel bir şekilde nadasa verdik, hareketlendirdik, sürdük ve şimdi ekimini hemen yapalım. Şimdi kalanşolarım söylediğim gibi en az üç dört aydır bu şeyin içerisindeler, şu nemli toprağın içindeler ve çok uzun zamanlardan beri de ben onları burada sera usulü köklendirme işlemini yaptım. Şimdi onları buradan alacağız. Şimdi size köklerini de göstermek istiyorum. Şöyle bakın, görüyor musunuz arkadaşlar kökleri? Yani bitkinin, şöyle tutayım bitki incinmesin. Şurada gördüğünüz gibi bu yapraktan ürettiğim bir kalanşom. Şimdi onu yine şöyle hemen ortaya alalım. Güzel, yumuşak, sıkı olmayan, kendini rahat hissedip gelişebileceği saksıya aktaralım. Çünkü artık sera usulünü tutmayacağız. Sadece saksıda büyümesini ve gelişmesini takip edeceğiz. Ee, bu şekilde üç tane yapraktan ürettiğimiz üç ayrı kalanşomuz olacak. Bunlar farklı renklerde olabilir, aynı renklerde olabilir. Şu anda hatırlamıyorum ee, çünkü hangi renk olduklarını. Şimdi bakın diğerini de çıkarıyorum.
Bu da yine harika bir şekilde köklenmiş. Şöyle çok güzel kökler geliştirmiş ve gelişimini sürdüren çok bundan daha sağlıklı bir yaprak. Onu da böyle bu şekilde dikimini yapıyoruz. Çok sadece şu kök kısmına bir bası uyguluyoruz ki kalanşonun e, dibinde tekrardan toprakta adaptasyon sağlarken böcek ya da kurt girip kökleriyle yaprağın bağlantısını kesemesin. Şimdi diğer kalanşomuzu getirelim. Bakın, gördüğünüz gibi kökleri çok harika bir şekilde gelişmiş ve büyümüş. Bu kadar, bu şekilde bir yaprak bu kadar kök tutmuş. Görüyorsunuz. Şimdi çok fazla hareket ettirip incitmeden onu da şöyle dikimini çok kibar ve nazik bir şekilde yapacağız. Ve daha sonra kalanşolarımızı çok aşırı ışık, güneş ışığına maruz kalmayacak bir yerde büyümelerini takip edeceğiz. Şimdi suyunu da verelim, can suyunu. Bazı arkadaşlar kalanşoları üretemediklerini, hatta ellerindeki kalanşoların hemen hastalanıp öldüğünü, marketten ya da e, çiçekçiden alıp geldiklerini çok sağlıklı, güzel olduğunu ama bir süre sonra hastalandığını ve un biti ya da ben kendimin yaşadığı bitlenme ya da küflenme olduğunu söylüyor. Arkadaşlar, ne kadar havadar bir ortamda tutarsanız kalanşolarınız için çok iyi. Bir de ben kendi yaptığım hatayı anlatayım arkadaşlar. Kalanşoların yapraklarına kesinlikle fısfıs yapmayın. Kalanşolarınızın yapraklarına fısfıs yaptığınız an söylediğim gibi o küflenme hastalığı başlıyor ve zamanla kalanşonun tüm yaprakları, hatta bedeninde kaybedebilirsiniz. Onun için kalanşolarımıza bakım yaparken barış çiçeklerinde de olduğu gibi arkadaşlar, barış çiçeği, kalanşolar ve birkaç hassas difenbahya gibi çiçeklerinizin yapraklarına kesinlikle nemlendirmek için fıs fıs yapmayın. Çünkü bu çiçekler nemlerini topraktan damar yoluyla almayı seven ve o şekilde büyüme ve gelişmelerini sağlayan çiçekler. Bakın, ben bu çiçeğime fıs fıs yapmıştım. Bu küflendi. Çok kötü oldu ve kocamandı. Short videoları var bunun. Kısa videoları. Buna hiç yapraklarına fıs fıs yapmadım. Sadece e, suyunu verdim dibinden. Bu ne kadar büyük gelişti, yapraktan gelişti ve çok harika bir şekilde büyüdü. Onun için sizlere kalanşolar hakkında verebileceğim en büyük e, bilgi ve çok büyük bir dipnot. Kesinlikle kalanşolarınızın yapraklarına, yaprak aralarına ya da üzerine fıs fıs uygulamayın. Kalanşolarınızı menekşelerde olduğu gibi kökünden, dibinden, toprağından sulayarak e, o şekilde su ihtiyacını karşılayın. Toprağı çok sıkı bir toprak olmasın. Kumlu, tınlı ve e, geçirgen toprakları çok seviyorlar. Suyu çok seviyor fakat suyunun toprağında ve kökünde birikmesine de izin vermeyin. Akarlı bir saksıda harika bir şekilde büyüme ve gelişmelerini sağlıyorlar. Söylediğim gibi ben yapraktan kalanşo üretmeye hala devam ediyorum ve devam edeceğim. Bana destek olmanızı, videolarımı paylaşmanızı, videolarımızı tavsiye etmenizi ve arkadaşlarınıza abone olmaları için tavsiye etmenizi istiyorum. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın. Hayırlı ve sağlıklı günlerde buluşmak dileğiyle.